Bugün neden story yok demişler arkadaşlar, kola otomatı mıyım ben? Götünden para yat ağzından espri yapsın falan. Keşke her gün aklıma bir fikir gelse de çeksem. Bugün sinirlendiğim bir şey olmadı. Sinirlendiğim bir şey olunca ben söverek anlatırım, canınızı sıkmayın.
Ya ben buraya boşanmaya geldim. Niye böyle yapayım?
Ben boşanmıyorum, sen istiyorum.
Ben istemeyeyim ama.
İsteyeceksin, isteyeceksin.
İşte şimdi onu gerçekten etkileme fırsatı eline geçti. Ama bu kolay olmayacak. Dişiler çok titizdir ve erkeğin dikkatle hazırlamış olduğu
Dellendi abi
Ama o dans etkili baba bak. Abla yavaştan yumuşuyor yani, anladınız mı?
Açılışı reveransla yapıyor.
Bunu yaparsın yani.
Şimdilik iyi gidiyor. Yan adımları ve kafa sallaması her açıdan iyi görünüyor. Ayak hareketleri çok şık. Ama bu güzellikleri ancak dişinin kendisi takdir edebilir. Performansı zaferle sonuçlanıyor.
<laughs>
Ve dişinin onayını alıyor.
Helal olsun abi.
Hoş geldin kızım.
Of, işten geldim, çok yoruldum ya.
E, kızım hadi geç kalıyoruz.
E baba sokağa böyle mi çıkayım?
Nazlı kızım kalk hadi annene biraz yardım et.
Of ablam etsin, hep ben ediyorum ama.
Niye ablanla kavga ettin?
Üf baba gene benim kıyafetimi giymiş ama.
Nazlı yapma kızım.
Bıktım senden, evlen git artık.
Ne olacak bu Türkiye'nin hali?
Yani Türkiye'nin halini ben siyasetten pek anlamıyorum ama iyi görmüyorum.
Evet. Gençlik nereye gidecek?
Gençlik, yani bizdeki nesil normaldi. Bizden sonraki nesilleri ben yani bilmiyorum nasıl olacak.
Tutacağım böyle sıkacağım yanaklarını yanak kafayı. Çok tatlı bir kardeşim yok mu chat? Oynat.
Hı?
<laughs> Diyorum kardeşim benim çok tatlısın bugün yine. Kıyaklı.
Ben sen de tatlısın. Abim, abim.
Yapma ya. Abinin
<laughs>
Feyzam, hani Hindistan'da aşk için inşa edilmiş bir bina var ya, Taç Mahal.
Evet.
İşte o bina.
Sana girsin.
Bak.
Kanka sen bunu nereden öğrendin?
Ya öğrenmedim dansta. Aynen Yusuf. Kafayı şimdi bak. Şimdi kuruyorsun kendini. Kur. Bir, iki, üç. Gidiyorsun bir anda. Böyle tırt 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 yapıyorsun sonra.
Ne güzel bir yetenek lan.
Vallahi sen çok iyi yapıyorsun. Hayır hayır sen çok iyi yapıyorsun Berkcan.
O elinizdeki salak telefona bakıp da habire böyle he öyle mi he he öyle mi he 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 öyle mi he. Bu ne? Bu ne lan?
Dinlemiyorum beni, sana konuşuyorum.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklım. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım.
Ya bu ne abi?
Ya bu ne oğlum, bu ne?
Kemal benim ayarlarımı bozdu. Ana ekranım şu karşımdaki normalde.
Aa, geldi rakun.
Ama çıkmıyor orada. Küstüm. Pis rakun.
Pis rakun. Ama gelsin eve görün nasıl konuşuyor. Bak pis rakun yayında diyor bana. Aşkım hoş geldin, ne yaptın?
Bakıyorsun öyle yine mağrur bir kere de gül
ya ellerimi doldur.
Sevgili Yunanistan, neden barış varken, kardeşlik varken siz bizi her sabah haberlerde tehdit ediyorsunuz? Ulan yüz otuz metrekare üç oda bir salon kadar ülkesiniz, size adaları vermesek balkonu da mutfağa katacaktınız. Benim bizim ordumuz böyle, bizim ordumuz şöyle. Lan senin nüfusun kaç ki, ordun niye olsun senin ya? Elime mikrofon alıp Eyüp Sultan Camii'nin oradan aşağı insem desem ki savaş var. Ordunun üç katı adam toplarım zaten. Sadece üniversite sınavını kazanamayanları alayım arkaya, Atina'ya kadar giderim ben. Bak bak tanklarla girerlermiş İpsala sınırından. Ulan sen daha İpsala'ya geldiğinde o tankın lastiklerini sökerler de anlayamazsın. Ne oldu bu amına kodum tankı neden gitmiyor acaba dediğinde uyanırsın. Bu millet sapanla jet kovaladı darbe günü ya. Biri tehdit eder, biri mecliste Türk bayrağı yırtar. Ey Allah'ım yarabbim, yemin ederim arkadaşına misafirliğe gidersin de dört yaşındaki kardeşi seni döveceğim <laughs> yapar ya. Aynı onun gibisiniz ya. İnsan en kötü bir tarih kitabı açar ya. Bakar bunlar der karadan gemi yürütmüş der. Bunlar der deli der amına koyayım. Bunlarla uğraşılmaz der. Ki altı yüz sene önce yapmışız bu mevzuyu ya. Düşünsene şimdi o tabandan gemi geçiyor. Nasıl bir özgüven, ne yaptınız? Hızlandırılmış yüzme kursuna mı yazıldınız hepiniz ya?
Hadi o zaman Acun T V Milli Marşı'nı okuyalım. Paramız bok gibi. Her yerde jipler var. Dominik zaten bizim. Oo, yaşasın T V sekiz.
Ya kızım sen niye geliyorsun benim peşimden ya?
Ne oldu be?
Az ileride osturacağım ben. Bak osuruğum geldi sabahtan beri açık hava arıyorum buralarda ya. Sen bekle şimdi burada.
Bu bile amına koyayım vallahi.
Oh be. Heh be şu
Harbi ben ondan gülüyorum zaten.
Yüzyıllardır Kara Fuat denen köpeğin soyunu kurutmak için yaşadım.
Bana ne amına koyayım?
Ne demek bana ne amına koyayım? Yüzyıllar oldu diyorum.
Ya oğlum bu film çok güzel.
Popüler kültür hakkı normaldir. Herkesin kültürü farklıdır. Herkesin popüleri farklıdır. Herkesin e, değişimlikleri farklıdır. Herkesin bir popisi vardır. O popiden herkes kendinin memnun olması gerekiyor.
Herkesin popisi vardır.
Beni dinle, beni beni beni. Ben buraya geleli.
Hey! Sakin.
Kes! Kes!
Her yer bangır bangır açıklama yapıyor yaşlar dışarı çıkmasın diye bizimkilere bak. İnternette görüyoruz hepsi dışarıda.
Bu bizim yayınlar amına koyayım. Kes diye bağırıyor. Bizi izliyor büyük ihtimalle.
Ya siz seksen sene yaşadınız diye kendinizi
Sikerim ha.
Kendinizi ölümsüz mü zannediyorsunuz? Bak biz sizin için kalıyoruz burada. Çıkmayın dışarı, İtalya Belediye Başkanı gibi bağıracağım şimdi. Vallahi kapatırım serumunuzu bak. Yani genç nesil evde oturuyor. Koskoca delikanlılar Müge Anlı izliyor bütün gün. Yufka açmayı öğrendim ben amına koyayım. Kısır yapsam Kur'an çarpsın yetmiş yaşındaki teyzeler tarifini ister. O hale geldim. Biz sizi düşünüyoruz, sizi seviyoruz. Atamızsınız, hala dışarı koşturma peşindesiniz ya. seksen sene gezdiniz zaten dışarıda ya. iki üç hafta durun evde. Ya biz sıkıntıdan kalorifer peteğiyle konuşuyoruz evde. Bütün gün çizdik kafayı, biz çıkmıyoruz dışarı ki bize de bir şey olduğu yok yani. Size bir şey olmaz.
Çıkmayın vallahi dışarı çıkmayın.
Diye çıkmayız. Biz hala yarıştırıyorsunuz. üç bin küsür lira bunların dışarı çıkarsa cezası varmış. Ya bunları kimse ihbar etmez ki. Bunları dışarı çıkarken görecek olan insan bunların torunları. E bunların parayı zaten torunları yiyor. Bu nasıl sistem? Torun kendi parasını şikayet eder mi? İhbar eder mi? Vallahi çok değişik hissediyorum. Bir haftadır evdeyim. Sabah ayna karşısında kendi kendime dedikodu yapıyordum. Milleti çekiştiriyordum. Elime bir şiş bir yün verseniz Kur'an çarpsın doğmamış torunuma yelek öreceğim.
Bütün dostlarıma selam. Düşmanlarımı paramparça ederim lan, adamın amına koruma.
Adın ne?
Evet.
Adın ne?
Evet.
Kaç yaşındasın?
İki buçuk.
İki buçuk.
Evet.
Kaç?
İki buçuk.
Uh.
Yapma.
Bebeksin sen.
Ama patatesim.
Elvin. Ha değil efendim. Elvin. Ha değil efendim. Elvin.
Efendim.
Elvin.
Efendim.
Üç bira üç bira.
Ben Allah'tan görevli Mehdi'yim. Ben tüm dünyayı, yalnız Türkiye'de görevli değilim. yüz seksen dört devlete görevliyim. Dünyayı kıyametten kurtaracak akla sahibim. Akıl zenginiyim.
Adam
Ha, bunlar deli zanneder, kendiler deli.
Hala hala hala.
Hala hala. Ya bana çekmeden aklı gitmez sana. Ne diyorsun sen lan? Ben dokunmadım mı? Anayasanın yirmi beşinci maddesi.
Ben de dokunmadım.
Ben siktir. Bak bunun yazarıyım işte. Bundan dokunulmazlık aldım.
Kıyamet.
Bak bak bana benziyor mu?
Aa, aynısın ya.
Yok abi yine herkes dışarıda. Bu kamu spotlarını falan yanlış yapıyorlar abi. Çok nazik. Evinde kal Türkiye'm falan yanlış. Dışarı çıkarın amına koyayım Türkiye diyeceksin. Dışarı çıkarın diyeceksin. Kaynanası yüz sekiz yaşına kadar yaşasın Türkiye diyeceksin. Kimse çıkmaz.
Ben Google'a meme yazıyorum.
Eko var,
Görsellere basıyorum. Pipimde bir hareketlenme oluyor abi.
Ha, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Google'a ne yaz biliyor musun?
Yarak mı yazayım?
Yok, ben bir orospu çocuğuyum yaz.
Abi öyle yazarsam senin annen çıkar.
Bak. Bayağı bitirdi bu.